Elimdeki telefonun hafızası bir terabayt ve ben bu hafızayı doldurdum ve dosyalarımı yedeklemem gerekiyordu. Peki yedeklediğim dosyalara Togg'un içerisinden nasıl ulaşacağım? Şimdi onu sizlere göstereceğim. Gelin. Yeni bir uygulama kuracağız. Lifebox'ı gelin kuralım. True Store uygulamamıza giriyoruz. En sağda yeni gelen Lifebox'ımız var. Şimdi onu aç diyorum. Telefonumdan Lifebox uygulamasını açıyorum. Profile tıklıyorum. Cihaz bağlaya tıklıyorum ve Q R kodunu okutuyorum. Okuttuktan sonra lifebox bağlandı ve fotoğraflarım buraya geldi. Togg'da çektiğim fotoğraflar da Lifebox'a yüklendi. Gerçekten müthiş bir şey. Emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Bir de güzel haberim var. Yabancı rakipleriyle kıyasladığımız zaman fiyatı çok uygun olan, aynı zamanda sunucuları da Türkiye'de olduğu için çok hızlı olan Lifebox'ı ayda altı nokta doksan dokuz T L ödeyerek hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Togg sahiplerine inanılmaz bir fırsat var. üç ay boyunca elli gigabaytlık bir alanı ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Açıklama kısmında detayları yazdım. Videoyu beğenmeyi ve yorumları yazmayı unutmayın.